Evet, bu hafta da Kilis'teyiz.
Yani Okan'dır. Ama bu şu
Evet, Kilis motorlar diyarı demiştik. Gördüğünüz gibi cadde baştan başa motosiklet dolu. Şurası kaçakçılar çarşısı mı ne denilen yer. Zaten bir çarşısı var, o da burası. Bir dakika. Sen dur, sen dur ben.
Ben de benim telefonum zannettim değilmiş.
Ne güzel işte. Neydi bu çarşının adı?
Pasaj.
Pasaj. O taraf mı kaçakçılar çarşısı oluyor?
Evet. Ben benim telefonum zannettim değil. Ben de bir arkadaşımı aradım da Duru. Soracaktım. Dedim o bana geri döner. Burada bile iş düşünüyor.
Tarihi Kilis Valiliği. Evet, Kilis seyir terasına geldik. Tepeden bakalım Kilis nasıl gözüküyor. Aman sallanan köprü. Eyvah eyvah eyvah, başım döndü. Bak şuraya da böyle. Yukarıdan Kilis'i gören bir yer. Aşağıda Kilis. Resmen sallanan köprü. Aman Allah. Vay. Şu da bizim Kilis aşağıda. İyi bir köymüş yani. Öyle fena bir yer değil. Görüşürüz.